Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla video çekeceğim. Her klana katıldığımda herkes bana video çekmek istiyor. Evet, şimdi video ne zaman dedi? Başladı. Başladı. Evet. Bakalım ne yazacaklar. Evet, şimdi Cordelius oynamayacağım. Bu şey zıplayan fasulye. Ben Doug alacağım. Oh, adamın 3000 kupa Shelly'si var.
Dive into this splashy showdown.
Başladı mı? Evet. Başladı.
Come at me, bruh.
Hadi bakalım. Şimdi Stu oynayacak. Cordelius. Fena değil, yine iyidir yani. Haydi bakalım.
Yo, be prepared. Come with me, little time for an adventure.
Evet.
I'm only here for the sunscreen.
Tüh.
Right where do?
Aa. Yenildik.
Going in at the deep end, my dude.
Hayır ya. Olmaz ki abi ya.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Ama sonunda yırttım ben.
Go easy, keep it cheesy.
Evet ya, bu Shelly çok şey. Çok canımı sıktı ya.
Bruh.
Ama ben tekrar doğdum. Tekrar öldüm, bu ne ya?
Dive into this splashy showdown.
Olmaz ki ya abi ya. Arkadaşlar yenildik.
Going in at the deep end, my dudes.
Çok kötü. Eksi çok yedik. Eksi bayağı yedik, bilemem artık. Neyse. Evet, ben Mortis alacağım.
Ya bu sefer yeneceğiz. Adamın hepsi Frank diyor, tamam. Alalım Frank'i. Evet. Haydi bakalım. İkinci maçımız basketbol maçı. Hadi lan, bir kişi kaldı. Ya gir artık ya. Dün video çektiğim Alone başka bir dil olduğu için onunla çekemiyorum. Normalde Alone ile çekecektim. Yemin ederim bu ne ya? Hayır ya. 3 puan aldı bile. Ya ben neden ultiyi bu kadar berbat atıyorum ya? Ultiyi çok kötü atıyorum. Oo. Bu ne abicim ya? Adamlar çok iyi oynuyor. Aa ya bu ne? Hayır. Ya yemin ederim ya bu ne ya? Çok kötü ya. Resmen 6-0 yeniliyoruz. Yenildik de. Abi bu ne? Arkadaşlar bu ileri Brawl Stars gerçekten çok zor. Ben Mayıs'ı alacağım.
Watch out! Armed and ready. Let's stay calm, but think fast.
Knockout diyor. Tamam, knockout açalım. Knockout Supernar'ı. Supernar'ı Mayıs'ı oynanıyor mu? Yok. Oynanıyordu aslında, neyse. Gıcık etme konusunda oynanıyor. Hadi bakalım. Bu adamın hepsi ya, bizim bu ölüm işareti olan adamın hepsi galiba 1500 yok. 1500 kupadan yüksek. 1500 diyorum ya, 1250 hadi. Hadi hazır verin. Papa Pro. Böyle de isim olur. Heh, tamam.
Bu arada arkadaşlar dün 2 abone aldık. Çok iyi. Janet.
I've got your back.
Mike'lar fena bombalayacak. Neyse alırız da. Ben Mike'ı ölemem. Oo, alacaklardı beni az kalsın. Ulti atacak tamam. Öyle taktiksel oynuyorlar ki. Mallık yaptı. Hayır. Hayır. Heh, ölmedim. Yaşıyorum. Hayattayım. Evet.
Holy smoke!
Ya yemin ederim 2 Mike'a nasıl ölebiliriz? Ya 2 Mike'a öldük ya.
Watch out!
Ya bu kadar mallık yapmış olamayız ya. Yani şu Mike'ları alın ilk başta ya. Mike'lar daha çok can yakıyor çünkü. Ah tamam. Mike'lar daha çok can yaktığı için ilk Mike taktiksel ilerleyip biz de ilk Mike'ları almamız lazım. Mike'lar taktiksel ilerliyor.
Holy smoke!
Tamam, ultiyi boşa salladı. Brock ulti at ha. Ha şöyle. Tam bunları savunma şeyini parçaladık.
Watch out!
Evet, sonuncuyu da ultiyle aldım. Hı. Evet ya. Öyle yendiler ki.
Ready to face the flames.
Şok oldum ya.
I've got your back.
Neyse bu iyiydi arkadaşlar. Hadi bakalım. 2020. Dur ben de kostüm değiştireceğim.
I might be armless, but I'm in no way.
Hadi bakalım. Az önce kostümsüzdüm. Kendimi kötü hissettim. Ahmet'i. Boyka YouTube.
Ready to face the
Boyka.
Now you see how it's done.
İzleyenler vardır.
You want a show? I'll give you one.
Tamam aldık. Al onu, al onu. Tamam helal. Oha Otis. O kadar atabiliyor mu be?
Watch out! That's a fire hazard. Watch out!
O alacaktık. Tüh. Helal. Tamam, ilk round bizim. Lan. Ha, neyse tamam.
Now you see how it's done.
Evet, iyiyiz arkadaşlar ha. Yanlış ulti attı.
You want a show? I'll give you one.
Otis birine ulti atacak. O biraz sıkıntı. Hayır.
Holy smoke!
8-bit öldü ya. Otis de ölmedi herhalde. Tamam.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Tamam. Uy oğlum, bu sen nasıl bir Brock oynuyorsun ya? Al onu, helal be. Oğlum üçledi ya. Pardon. Adam vallahi üçledi. Tekrar oyuna verdik. Çok iyi. Çok iyiyim derim gibi duyuldu ama aslında çok iyiyim demedim. Çok iyi. Şimdi Crow bir tık sıkıntı çıkartacak bize burada. Onlarda Maisie mi var? Ha yok. Crow'muş.
Holy smoke!
Tamam, vurdum bir tanesine. Tüh. Olmadı. Ben sadece en uçtan vurabilirim. Papa Pro oyna. Hayır. Abi şaka mısın? Brock nasıl öldün? Hayır ya, kaybettik. Brock öldü diye kaybettik ya. Vallahi Brock öldü diye kaybettik. Bu oyu alırsak alırız abi. Colt bir şeyler yaptığını sanabilir ama hiçbir şey yapmıyor. Her şeyi Brock yapıyor abi. Ultim şimdi o kadar açmıyor.
Aa! Tam gadget kullanmamışım. Ben can toparlayayım. Benim can toparlamam lazım burada. Baba Papa Pro. Yeter oğlum ya. Bunun isimleri ne garip isim. Papa Pro. Yok Grandpa. Gel lan buraya gebeş kaplumbağa.
Smoke, there's fire.
Ha böyle gebeş gebeş. 2 saattir ya. Tamam iyiyiz. Toplu durmayalım. Bir ateş etse bu. Aga içimize atlasa ben bir şeyler yaparım Crow'a. Aga köprüyü engelledi ya. Şaka mısın? Hayır. Bana şu an ulti atabilir. Oğlum çık git. Tamam. Tamam. Al onu. Al onu. Bit al onu bit. Tamam. İt bit aldı. Ya alamaz ki bu şey ya. Yemin ederim. Ya can doldur, ne yapıyorsun ya? Can doldursa kazanmıştık. Neyse. Arkadaşlar bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.